Merhaba çocuklar. Bugün sizinle harika bir etkinlik yapacağız. Elimizde bir tane ayakkabı kutumuz var. Ayakkabı kutusuna delik açıyoruz ve oradan topları geçirmeye çalışıyoruz. Ben ayakkabı kutusunun içini bu şekilde kalp şeklinde boyadım. Siz isterseniz aslan, böyle işte tavşan, yoksa bir çocuk resmi falan çizebilirsiniz. Sıla, al bakalım topu şimdi.
Aldım.
Al, topu geçir şimdi.
Bu düştü.
Tamam, onu alacağım ben yerden. Şimdi dur, çekelim. Tamam. <laughs> Sanırım deliği biraz büyük açmışım. Hemen düştü. Tamam. Diğer topla deneyelim şimdi. Bir dakika. Şimdi küçük topumuzla deneyelim. Yap bakalım, yap. Salla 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 salla. Hadi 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 hadi.
Hadi düşsene.
<laughs> Sıla hala düşüremedi. Düşür düşür. Hadi bakalım, hadi. Hop. Olmadı. Hayır, elinle yok. Gene de düşürdü ama. Aferin. Bir kez daha.
Bir kez daha.
Bir kez daha yap bakalım. Şşt, deliğe yakın koyma. Bakalım. Hadi Sıla. Hadi, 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 hadi. Yapabilirsin. Şarkımız neydi?
Ben yapabilirim, ben yapabilirim. Kendi kendime atabilirim.
Aferin. Şarkıyı söylediği yerde bir tane daha geçirdi. Tamam. Al bakalım. Yardımcı olayım. Aa, ben direkt yaptım ya. Aferin bana. Ben çok başarılıyım.
Evet.
Hadi bakalım bir kez daha. Hop. Hop. Olmadı mı?
Evet.
Hop. Geçmedi. Tekrar dene. Hoppa. Çok güzel oldu. Ay Sıla, top nereye gitti?
Bilmiyorum.
Yuvarlandı gitti. Bulamıyoruz. Topu her yerde aradık. Galiba buzdolabının altına gitti. Of. Al bakalım, bu pembe olanla yap. Tamam, gel. Bununla yap.
Galiba o kaçmazdır.
Evet.
Ama küçük top.
Tüh, gitti topumuz. Babamıza söyleyelim de gelsin bulsun. Aa, <laughs> bununla hiç eğlenceli değil. Hemen düşüyor. Tüh, ne yapsak? Tamam o zaman. Şimdilik bunu bırakalım. Topumuzu bulunca devam ederiz. Hadi sen bize atını göster.
Bakın, göremiyoruz. Yaklaş biraz. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. İşte bakın, Sıla'nın atı. Babası kanguruya ne yaptı? Buradan böyle oklavayı taktı, bantladı sıkı sıkı. Sıla bununla evde at biniyor, dıgıdık dıgıdık oynuyor. Oyna bakalım anneciğim. Dıgıdık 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 dıgıdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çocuklara her oyuncağı almaya gerek yok.
Düştüm.
Onun yerine böyle evde kendimiz bir şeyler üretebiliriz. Emin olun çocuklar daha çok kıymetini biliyor ve daha çok eğleniyor. Sürekli mağazadan gidip her şeyin en pahalısını almaya gerek yok. Biz bunu marketten aldık. Gördüğünüz gibi bir oklavaya sadece bantladık ve çok eğleniyor.
Evet.
Evet, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.